Merhaba, kaynaklarımıza yine derinlemesine bir bakış atıyoruz ve bu seferki konumuz oldukça merkezi bir kavram, zikir. Yani Allah'ı anma.
Evet.
Özellikle Sufi gelenekte nasıl kalbin gıdası, hatta bir nevi kurtuluş yolu olarak görüldüğünü anlamaya çalışacağız sizinle.
Hı hı.
Elimizdeki metinler de bu konuda gerçekten klasikleşmiş eserlerden geliyor. Amacımız da zikrin ne olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu ve farklı boyutlarını biraz ortaya koymak.
Aynen öyle. Bu metinlere baktığımızda zaten zikir sadece böyle dudakların tekrar ettiği bir şey değil.
Değil, evet.
Adeta manevi yolculuğun, yani Allah'a giden yolun temel taşı gibi konumlandırılıyor. Şunu vurguluyor kaynaklar, Allah'a varmak ancak onu sürekli hatırda tutmakla, anmakla mümkün.
Peki bu kaynaklar zikri nasıl tanımlıyor tam olarak? Bayağı güçlü ifadeler var, değil mi? Mesela bir hadiste, yani peygamber sözünde zikir için şey deniyor.
Evet.
Amellerin en hayırlısı, Rabbinizin katında en temizi, derecelerinizi en yükselteni.
Çok güçlü bir ifade.
Hatta altın, gümüş, sadaka vermekten veya işte düşmanla savaşmaktan bile daha üstün görülüyor. Bu bayağı iddialı yani.
Kesinlikle. Bu vurgu da bize gösteriyor ki zikir sadece dışsal bir eylem değil. Çok daha derin, içsel bir boyutu var. Kaynaklar burada önemli bir ayrım yapıyor. Dil ile yapılan zikir var, bir de kalp ile yapılan zikir.
Evet.
Dil ile başlamak bir adım olsa da asıl hedefin kalbin sürekli Allah'ı anar hale gelmesi olduğu belirtiliyor. Yani kalbin zikretmesi.
Kalbini zikretmesi.
Hatta deniyor ki bu ikisini kim birleştirebilirse hem haliyle hem de manevi yolculuğunda, yani tasavvuftaki adıyla seyr-i sülûkunda kemale ermiş sayılır.
Anlıyorum.
Kalp olmadan dilin zikrinin eksik kalacağı fikri çok temel burada.
Bu yolda ilerleyenlerin çabalarına dair örnekler de var. İnsanı gerçekten bir durup düşündürüyor. Şibli mesela.
Evet, Şibli'nin hikayesi çarpıcıdır.
İlk zamanlarında dikkati dağılmasın diye kendine sopalarla vurduğu, onlar kırılınca duvarlara vurduğu anlatılıyor. Ya da İbrahim el-Havvas'ın yılanlarla dolu bir yerde geceleyip zikir sayesinde korunduğu. Bu kadar yoğun bir çaba neden gerekli görülüyor bu kaynaklara göre?
Çünkü zikir bu metinlerde adeta yolcuların kılıcı olarak geçiyor. Yani saliklerin kılıcı.
Kılıcı.
Evet, manevi yolda karşılaşılan engellerle, olumsuzluklarla, hatta düşman denilen iç ve dış etkenlerle savaşmak için bir silah gibi. Vasıti'nin güzel bir ifadesi var, zikir kişiyi gaflet meydanından müşahede alanına çıkarır diyor.
Gafletten müşahedeye, yani Allah'ı görür gibi olma halimi.
Aynen öyle.
Bir tür sığınak, bir korunma kalkanı işlevi görüyor aslında. Zünnun el-Misri de zikrin kişiyi her türlü kötülükten koruduğunu, hatta kaçırdığı şeylerin yerine Allah tarafından daha iyisinin verildiğini söylüyor.
Zikrin belirli vakitlerle sınırlı olmaması da dikkat çekici. Yani namaz gibi önemli ibadetlerin vakitleri var ama kalben yapılan zikrin her an, her durumda, ayaktayken, otururken, yan yatarken tavsiye edilmesi, Kur'an'a da atıfla, bu süreklilik vurgusu önemli.
Evet, evet. Çok önemli. Hatta cennet bahçeleri diye tanımlanan yerlerin Allah'ın anıldığı meclisler, topluluklar olduğu söyleniyor.
Peki, bütün bunlar özellikle zikrin karşılıklı olması bağlamında nereye oturuyor?
İşte bu en can alıcı noktalardan biri bence. Ayette geçiyor ya, siz beni anın ki ben de sizi anayım.
Evet, Bakara suresinde.
Aynen. Kaynaklarda bunun önceki ümmetlere verilmemiş özel bir lütuf olduğu bile ifade ediliyor. Yani kul Allah'ı andığında Allah da kulu anıyor. Bir diyalog başlıyor adeta.
Karşılıklı bir anma hali.
Evet.
Zikrin kalpte yerleşmesi ise mecazi bir dille Allah'ın o kalpte ikamet etmesi gibi. Yani kulun Allah'ın ismini tam manasıyla benimsemesi, tasdik etmesi anlamına geliyor. Hatta zikirle tefekkürü, yani derin düşünceyi kıyaslıyorlar.
Ve zikri daha üstün görüyorlar, değil mi?
Evet, neden?
Evet, üstün görüyorlar. Sebebi de şu, Allah'ın zikri doğrudan kendi zatına nispet etmesi. Yani ben anarım demesi gibi. Düşünmek değerli ama anmak bu bakış açısına göre daha karşılıklı, daha doğrudan bir bağ kuruyor.
Anladım. Kaynaklarda geçen o başı yaralan adamın hikayesi gibi çok çarpıcı detaylar da var. Akan kanıyla yere Allah Allah yazması.
Evet, o çok güçlü bir imge.
Zikrin insanın bütün varlığına nasıl işleyebileceğini gösteriyor sanki irade dışı, bir refleks gibi.
Kesinlikle. Özetlersek yani, bu metinler bize diyor ki zikir basit bir kelime tekrarından çok çok daha fazlası, sürekli devam eden, kalbe odaklanmış bir farkındalık hali, Allah'la kurulan manevi bağın temeli, bir korunma aracı ve ilahi bir karşılık bulma yolu.
Hı hı.
Neredeyse kişinin tüm benliğini kuşatan bir eylem.
Ve belki üzerinde biraz daha düşünmeniz için şöyle bir soru bırakalım zihinlere. Kaynaklardan birinde Sel et-Tüsteri en büyük günahın Rabbi unutmak olduğunu söylüyor.
Evet, bu da çok önemli bir nokta.
Eğer zikir bu kadar merkezdeyse acaba bu unutmak sadece dilimizle Allah demeyi bırakmak mı, yoksa günlük hayat koşturmacasında, önceliklerimizde, değerlerimizde farkında olmadan onu geri plana itmenin daha derin, daha yaygın biçimleri olabilir mi? Üzerine düşünmeye değer.